Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle bir dursam, böyle bir dursam. Kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dona dursam.
Çiçek.
Başım. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dona kalır.
O sadece öğrenmek için. Yapamayan bizi beklesin. Beraber yapacağız. O kocaman bir baş olur. Öyle yapmayalım.
O, I, O, I, O, I. Uzun kulak neredesin? Uzun kulak seni arıyorum. Neredesin dedim sana.
Dayanamayan anneler. Hazır mıyız? 1, 2, 3, çek! Lütfen kim olduğunuzu tanıyalım, görelim istiyoruz.
Biz uzun yıllardır Çamlıyayla'ya geliyoruz yazları. İlk defa bu sene karşılaştık böyle bir şenlikle. Kızım da çok eğlendi. Çok mutlu olduk böyle bir şenlik yapıldığı için. Teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz böyle bir şenlik yaptığı için. Çocuklar için çok güzel bir şenlik. Çok mutlu oluyorlar. Biz de çok memnun olduk ve çok mutluyuz.
Yaz kış burada yaşıyorum. Yapılan etkinliklerden dolayı çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Özellikle çocuklarımız açısından çok güzel bir etkinlik. Vahap Başkan'a buradan saygılarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Çok teşekkürler.
Balonlar dağıtıyorlar. Çok güzel yani. Köpükler, bez bebekler. Arkadaşlarımla beraber oyunlar oynuyorum.